Nasıl öğretmenim geri kaldık acaba? Merak ediyorum.
Daha burada ikinci ünite bitmedi ya. Matematikte üçüncü üniteyi bitirdik. Bu problemlerde daha ikinci ünitedeyiz. Ee, şimdi sayfa kırk yediden devam ediyoruz.
En güzel işte.
Sayfa kırk yedide konu değerlendirme var. Oradan devam edelim. Ee, şimdi tamam, şu mikrofonu kapatalım Ramazan.
Problem otuz iki.
Ama
Kayra sen de kapat.
Baba.
Tamam. Şimdi Bolu Tüneli'nin uzunluğu üç bin yüz metre, Zigana Tüneli'nin uzunluğu iki bin dokuz yüz elli dört metredir. Bolu Tüneli Zigana Tüneli'nden kaç metre uzundur diye soruyor. Buradaki aradaki farkı bulmamız gerekiyor. Başka bir şey yok. Farkı bulurken üç bin yüzden iki bin dokuz yüz elli dördü çıkarıyoruz, bu kadar. Ee, altı, dört, bir, sıfır. Yani yüz kırk altı metre daha uzun diyoruz. Diğer soruya bakalım.
Sayfa kaç öğretmenim?
kırk yedi. kırk yedi.
kırk yediye gel.
Birinci sorunun cevabı burada var zaten, oradan görebilirsin. Bir kutudaki iki bin yüz kalemin yüz ellisi sarı, yetmiş beşi mavi, diğerleri siyahtır diyor. Kutu, kutuda kaç siyah kalem vardır diyor. Hesaplama yaptığımızda önce neyi çıkarmamız lazım? Şu iki bin yüzden yüzü çıkaralım. Bir iki bin elli çıkarırsak bin dokuz yüz elli, bin dokuz yüz elliden elli çıkar, bin dokuz yüz yirmi beş çıkar, bin sekiz yüz yetmiş beş kalem vardır deriz. iki bin yüzden önce yüz elli çıkar, bin dokuz yüz elli. Bundan da yetmiş beş çıkardığımızda bin sekiz yüz yetmiş beş olur. Evet, bakalım cevap neymiş? bin sekiz yüz yetmiş beş siyah kalem kalmış. Evet, devam edelim. Diğer soruya geçelim. üç. Bir fırıncı ürettiği bin dokuz yüz elli ekmeğin iki yüz ellisini bakkallara, dört yüzünü lokantalara sattı. Kalanları fırında sattığına göre fırında satılan ekmek miktarını sormuş bize burada. Ee, şimdi bin dokuz yüz elli ekmeğin iki yüz ellisini fırında atı. Bu dağıttığı ekmekleri bir toplayalım. altı yüz elli yapar. Yani dört yüz ile iki yüz ellinin toplamı altı yüz elli. Ee, bin dokuz yüz elli ekmeği bu şekilde bunları dağıttığına göre kalanları da fırında satmış. bin dokuz yüz elliden altı yüz elli çıkarırsak ne olur? bin üç yüz ekmek satılmıştır deriz. bin dokuz yüz elliden altı yüz elli çıkarırsak bin üç yüz ekmek olur.
Devam edelim.
Öğretmenim bekleyin.
Şu yan tarafta var zaten. İşlemleri kağıt kalem kullanmadan yapacağım. Dikkatli dinleyin, tamam mı? Sonra cevapları açıyorum ben. Ee, diğer soruya geçelim.
Bir dakika öğretmenim.
Nil iki yüz doksan dört sayfalık kitabın dün yirmi yedi sayfasını, bugün ise dün, oku-, dün okuduğu sayfa sayısının üç katı kadarını okudu diyor. Nil'in okuyacağı kaç sayfa kalmıştır diyor. Şimdi burada e, dün okuduğu yirmi yedi sayfa varmış. Bugün ise dün okuduğu sayfa sayısının üç katı kadarını okudu diyor. Şimdi yirmi yedinin üç katını bulmamız lazım. Sonra üzerine yirmi yedi eklemek gerekir. Ya da e, yirmi yediyi aslında dört ile de çarpabiliriz. Çünkü burada üç katı, bir de dün okuduğunu dahil edersek dört katı olur bu. Peki dört katı olarak hesaplayalım. E, dört katı kaç eder bunun? E, yirmi beş olsaydı yüz yapardı, değil mi? yirmi beş olsa yüz yapar. Bu da, bir de burada ne var? iki fark vardı. sekiz daha eklersek e, yüz sekiz sayfasını okumuş oluyor. Peki yüz sekiz sayfayı okuduğuna göre iki yüz doksan dörtten biz yüz sekiz çıkarmamız lazım. Önce bir sekiz çıkar, dört çıkaralım. yüz doksan, iki yüz doksan, iki yüz seksen altı, yüz seksen altı sayfası kalmıştır diyeceğiz. Cevap yüz seksen altı olması lazım. Bakalım cevabımız yüz seksen altı mı? Evet, yüz seksen altı. Ne yaptık biz? Ee, bugün okuduğunu hesapladık önce. Burada hesaplamış. yirmi yediyi üçte çarpmış, seksen bir demiş. Dün okuduğunu da bu e, seksen bire ekleyerek okuduğu tüm sayfaları bulmuş. yüz sekiz diye. iki yüz doksan dörtten de yüz sekizi çıkarıncası yüz seksen altı diye söylemiş. Cevap bu şekilde. Diğer cevaba geçelim. Diğer sorunun cevabına. dokuz yüz altmış T L'ye aldığımız bilgisayar için bir miktar peşin ödedik. Kalan kısmı için aylık yetmiş T L'den sekiz taksit yaptık, yaptırdık diyor. Bilgisayar için kaç lira peşin ödedik diyor. Şimdi burada peşin ödenen miktar belli değil ama taksit sayısı ve taksit tutarı belli. O zaman taksit sayısı ve taksit tutarını hesaplayıp e, bu bilgisayar için ödenen toplam paradan çıkartırsak peşin ödenen parayı bulabiliriz. Önce burada yedi, yetmiş ile sekseni çarptığımızda yedi ile sekizi çarparsak elli altı değil mi? yedi kere sekiz elli altı. Bir de sıfır eklersek beş yüz altmış. Yani beş yüz altmış lirasını taksitle ödemişler. Geriye kalan da neymiş? Peşinmiş. E, dokuz yüz altmıştan beş yüz altmış çıkarırsak geriye dört yüz lira kalır. dört yüz lira da peşin ödenmiş diyebiliriz. Yani cevabımız burada ne oluyor o zaman? dört yüz lira diyoruz cevabımıza. Evet, bakalım hesap doğru mu? dört yüz çıkıyor mu? Evet. yetmişte sekizi çarparsak beş yüz altmış, dokuz yüz altmıştan beş yüz altmış çıkarmış, dört yüz lira demiş. Evet, şimdi diğer soruya geçelim. Bir çiftçi bin yüz yetmiş beş kilogram domatesin önce dört yüz elli sonra iki yüz doksan dört kilogramını sattı diyor. Çiftçinin elinde kaç kilogram domates kaldı diyor. Şimdi ben burada şöyle bir şey yapacağım. Ee, şunu bin yüz yetmiş altı değil de buna altı ekleyerek bin yüz seksen bir diyeceğim. Tamam. Şuna da o eklediğim altıyı buraya ekleyeceğim. Burası üç yüz olsun. Ne yaptım ben? Bunu altı artırdım. Burayı da altı artırdım. <clears throat> Şimdi altı artırınca burası bin yüz seksen bir oldu. Böyle kalsın. Bu rakam da üç yüz olur o zaman haliyle. Şimdi e, üç yüz ile dört yüz elliyi topladım. yedi yüz elli. yedi yüz elli kilogram ne yapılmış? Satılmış. bin yüz seksen birden yedi yüz elliyi çıkarmam lazım. Ee, bin yüzden şöyle yedi yüz yazalım buraya. yedi yüz çıkardığımızda on birden yedi çıktığı zaman dört kalır. dört yüz seksen bir kilogram domates kalmış diyebiliriz elinde. Yani elinde dört yüz seksen bir kilogramlık bir e, domates kalmış. Bakalım dört yüz seksen bir mi cevabımız? Pardon, dört yüz seksen birden bir de elli çıkarmamız lazım. dört yüz otuz bir diyelim, cevabı düzeltelim. Çünkü şu elliyi çıkarmadık buradan. Evet, dört yüz otuz bir. Peki burada nasıl yaptık? dört yüz elli ile iki yüz doksan dörtü toplayıp bin yüz yetmiş beşten çıkararak sonucu bulduk. dört yüz otuz bir. Biraz önce dört yüz seksen bir dememizin nedeni şuydu. yedi yüz çıkardığımızda şuradaki elliyi hesap etmedik. Bundan dolayı dört yüz seksen bir dedik. Şimdi bu probleme bakalım. <clears throat> Bir depodaki iki bin kırk iki kutu meyve suyunun üç yüz yirmi beşi vişne, beş yüz on ikisi şeftali, diğerleri portakal suyudur. Depoda kaç kutu portakal suyu vardır diyor. Baktığımızda önce bu vişne ve şeftaliden oluşan meyve sularını bir toplamamız lazım. Çünkü kalanları portakal suyu olacak. üç yüz yirmi beş ile beş yüz on ikiyi toplarsak sekiz yüz yirmi beş, sekiz yüz otuz beş, sekiz yüz otuz yedi. sekiz yüz otuz yedi kutusu neymiş bunun? Ee, şeftali ve vişne suyu.
Öğretmenim, ben daha yeni geldim. Chat'i açabilir misiniz? Nokta koyacağım da.
sekiz yüz, evet, e, tamam. sekiz yüz otuz yedisi vişne ve şeftali olduğuna göre kalanları da ne olacaktır? E, portakal suyu olacaktır. Evet, şimdi buradan e, sekiz yüz çıkardığımızda bin iki yüz kalır. E, bin iki yüz beş e, tanesi portakal suyu olduğunu söyleyebiliriz. bin iki yüz beş mi bakalım cevabımız? Ne yaptık biz burada? üç yüz yirmi beş ile beş yüz on ikiyi topladık. sekiz yüz otuz yedi dedik. iki bin kırk ikiden sekiz yüz otuz yediyi çıkardığımızda bin iki yüz beş kutu olduğunu söyledik. Evet, diğer soruya geçelim.
Bir dakika öğretmenim. Kaç? Kaç dediniz?
bin iki yüz beş,
Altıncı soru.
dört yüz otuz bir. Evet, şimdi burada aslında yaptığımız işlemler toplama ve çıkarmadan ibaret. Çünkü birinci ve ikinci ünitede yoğun bir şekilde toplama ve çıkarma işlemleri gerektiriyor. Bundan dolayı bu şekilde yapıyoruz bu işlemleri. Tabii e, ama burada da yine niye çıkarma yaptığımızla ilgili açıklama yapalım. Bir mağazada yemek masası iki yüz on üç, sandalye altmış beş T L'ye satılıyor. Bir masa ile dört sandalye alan bir kişi satıcıya beş yüz T L verdi diyor. Kaç lira para üstü alır? Şimdi burada masanın fiyatı belli, sandalyenin bir tanesinin fiyatı belli. O zaman burada dört sandalye bir masa almış değil mi? Önce sandalyelerin bir e, toplam fiyatlarını bulalım biz önce bir. Sonra masa fiyatını da ona eklersek biz e, toplam e, bu masa ve sandalyelere ödenen parayı buluruz. Sonra beş yüz lira verirse ne kadar para üstü kalır diyor. beş yüzden de onu çıkartırsak e, ne kadar para üstü alacağını bulmuş oluruz. O zaman altmış beşi, e, dört tane altmış beş toplamamız lazım. altı kere dört yirmi dört, iki yüz kırk. E, iki yüz kırka yirmi daha eklersek, şu beş ile çarpacağız çünkü. iki yüz altmış lira ne ödemiş olacak? Sandalyelere para. iki yüz altmış lira sandalyelere para ödediğini ödüyor. iki yüz on üç lira da e, masaya para ödüyor. E, topladığımızda iki yüz yetmiş üç, dört yüz yetmiş üç lira e, para tutuyor değil mi bunların toplamı? O zaman beş yüzden dört yüz yetmiş üçü çıkartırsak biz ne kadar para olduğunu bulabiliriz. Bu da yirmi yedi lira tutar. beş yüz eksi dört yüz yetmiş üç yirmi yedi olur. Bakalım cevabımız doğru mu?
Evet. Ne yapmış burada? Önce toplam sandalyelere ödediği parayı bulmuş. iki yüz altmış lira. Sonra bu sandalye parasına masa parasını ekleyerek iki yüz on üç, dört yüz yetmiş üçü bulmuş. Sonra bu masa ve sandalyelerin fiyatı olduğuna göre beş yüz lira vermiş. Para üstü de yirmi yedi lira alır diyoruz. Diğer soruya geçelim. üç, sıfır, yedi rakamlarını bir kez, birer kez kullanarak yazılabilecek üç basamaklı en büyük ve en küçük sayıların farkı kaçtır demiş.
Kaç öğretmenim?
Burada e, üç basamaklı sayıları en küçük ve en büyük derken tek ya da çift diye ayırmamış. O zaman biz burada ne yapıyoruz? E, önce en büyük sayıyı bulalım. Bu yedi yüz otuz olur. Değil mi? yedi yüz otuz. Bunu unutmayalım. En küçük sayı nedir? Bu da aslında buradaki sıralamayı söyleyebiliriz. üç yüz yedi diye. <clears throat> yedi yüz otuzdan üç yüz yediyi çıkarmamız gerekiyor değil mi? yedi yüz otuzdan üç yüz yediyi. O zaman dört yüz yirmi üç cevabını söyleyebiliriz. Cevap bakalım dört yüz yirmi üç mü? Evet, en büyük sayı yedi yüz otuz, en küçük sayı üç yüz yedi. yedi yüz otuzdan üç yüz yediyi çıkartırsak dört yüz yirmi üç olduğunu söyleyebiliriz.
Bir dakika.
Öğretmenim en küçük üç yüz yedi değil mi?
Evet, en küçük üç yüz yedi.
En büyük
Neden üç yüz yedi olur? Çünkü bir, e, en büyük basamağa sıfır yazamıyoruz.
ama
Onun yerine üç yazıyoruz.
cevap yanlış çıkıyor gibi bende.
Nasıl?
Bende cevap yanlış çıkıyor gibi.
Bir
Öğretmenim
Sekizinci soru ne?
alt alta yaptım yedi yüz otuz eksi üç yüz yedi.
Bir saniye. Evet.
Sıfırdan yedi çıktı yedi. altı yedi yazıyor.
Kayra. Şimdi şöyle yapalım bir de. Biraz daha tamam.
İsteyeceğiniz dediniz.
Evet, tamam. dört yüz yirmi üç zaten.
üç ile sıfır topla. üç ile sıfır eksiltiyoruz üç. üçü de aşağı indiriyoruz.
Kayra, tamam, anladım. Şimdi bir de şuna bakalım.
üç.
Ee, şöyle yapalım. otuzdan yedi çıkardığımızda ne olur? yirmi üç mü kalır? Şu otuzdan yedi çıkartırsak şurayı.
on üç kalıyor.
Doğru değil mi? yirmi üç. Doğru mu?
Evet.
Peki burası kaçtı? yedi yüz değil mi? Şurası kaç?
yedi yüz.
Şu üçün yeri kaç?
Söyle. Kayra.
Üçün yerine şey hmm, neydi? Oraya koyacağız.
Kaç olacak buraya? Kaç yazacağım?
yedi yüz yirmi üç oluyor.
yedi yüz. Burası kaç oluyor?
yirmi üç.
Kayra bir saniye. Sen sadece şu üçün basamak değerini söyle bana.
üç.
Basamak değeri.
Birler. Basamak değeri birler.
Burası birler basamağı değil ki. Birler basamağı burası.
Her on yüzde.
Burası
üç yüz öğretmenim.
üç yüz olur. yedi yüzden de üç yüz çıkartırsak dört yüz olur. Toplarsak dört yüz yirmi üç olur. Kayra sen bir yer nerede yanlış yaptın ona bir bakalım bir.
Ben yanlış yapmadım.
Şimdi nerede yanlış yaptın bize söyle bana.
Altı.
altı altı yazdığında yedi yüz otuzdan üç yüz yediyi çıkarıyoruz.
Öğretmenim. Evet.
Tamam, böyle yapmadın mı sen?
Altı altı yazdı öğretmenim.
Tamam, bu şekilde yapmadın mı? Kayra.
Evet. Sıfırda.
Tamam.
Evet. Öyle yazdım.
Şimdi dinle, dinle.
Sıfırda yedi çıktı.
Bak şimdi. Sıfırdan yedi çıkmaz. Şuradan bir onluk aldık. Burası iki olur. Burası on olur. ondan yedi çıktı. üç. ikiden
Öğretmenim
Üç.
sıfır çıktı. iki.
aslında şöyle olabilir.
yediden üç çıktı. dört.
Her tamam öğretmenim.
Tamam. Nerede yanlış yapmışsın Kayra?
Ben onu kalmayı unutmuşum.
Neyi? Ha, şuradan onluk almayı.
Evet.
Tamam. Evet, devam edelim.
Evet.
Ee, sekizinci soruyu sanırım Ecrin sormuştu. Ona bir bakalım. sekizi bir arkadaşım.
Ben yapacağım öğretmenim sekizi.
Evet, sekizi zaten yapıldı.
Öğretmenim ama ben de yapmak istiyordum.
E, kimse yapmıyor şu anda. Tamam mı? sekizinci soru kim bakmamıştı burada bakabilir. Burada önce sandalye fiyatlarını hesapladık.
Tamam öğretmenim bak.
altmış beşte dört.
Öğretmenim hangi kitap, hangi sayfa?
E, Halil e, WhatsApp'ta grupta okumadın mı? Orada yazdık ya. Üçgen yayınları,
Öğretmenim benim babam da
Problem yolculuğu.
sayfa kırk yedi, problem yolculuğu diye yazdık.
sayfa kırk yedi tamam.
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 Tamam mı? Ecrin yazdın mı? Evet, diğer soruya geçelim. Bu dokuza bakmıştık zaten.
Yazma öğretmenim.
onuncu soru. Şimdi burada onuncu soruda şöyle bir şey var. Bir çıkarma işleminde eksilen çıkan ve farkın toplamı doksandır diyor. Fark yirmi olduğuna göre çıkan kaçtır diyor. Burada ne yapıyoruz? Ee, aslında burada çıkan yirmi beş olur. Onu söyleyebiliriz. Peki nasıl yirmi beş oluyor? Şimdi sizlere ne söylemiştik? Bu tür problemi aklına getiremeyenler şöyle bir şey yapacaktı. Basitçe değil mi? Hemen şuraya bir tane çıkarma işlemi yazar. Doğru mu? Yazdık. üçten iki çıkarsa bir olur. Doğru mu? Doğru. Şu iki sayıyı şöyle bir ayıralım.
Bu çıkan, bu da farklı, bu da eksilendi. Değil mi? Şimdi bu eksilen çıkan ve farkın sırasını bilmezseniz bu soruyu çözemezsiniz kesinlikle. Şimdi burada böyle gördüğümüze göre şöyle, şöyle bir şey görüyorum. iki ile üçün toplamı üç ediyor değil mi? Bize ne demiş? Eksileni, çıkanı ve farkı toplamış vermiş. Yani iki ile üç, üçü, ikiyi ve biri toplayarak vermiş. Bu kaç eder burada? altı eder. Biz altıyı ikiye bölersek ne olur? üçü buluruz. Yani eksileni buluruz. Peki burası bizim sorumuzda doksandı. doksanı ikiye bölersek kırk beş buluruz. kırk beş ne? Eksilen. kırk beş eksilen. Fark yirmi diyor. O zaman burası da yirmi beş olur. kırk beşten yirmi çıkartırsak yirmi beşi buluruz. Evet, cevabı açalım. Bu.
Öğretmenim ben hiçbir şey
Bir dakika öğretmenim, bir dakika. Hemen yazayım. Tamam öğretmenim.
Evet, devam edelim. Diğer soruya bakalım. Annem doğduğumda, doğduğunda anneannem otuz iki yaşında, ben doğduğumda annem yirmi dokuz yaşındaymış. Ben iki bin sekiz yılında doğduğuma göre annem, anneannem kaç yılında doğmuştur diyor. Burada <coughs> ne yapmamız gerekiyor? Ben doğduğumda diyor iki bin sekiz yılında doğdum diyor, tamam mı? iki bin sekiz yılında esas alacağız. Burada çocuk sıfır yaşında. Değil mi? Ben dediği bu. Ee, anne kaç yaşındaymış o zaman?
Öğretmenim şey
Sessiz bir saniye. Bir saniye bir. Soruyu bitirelim ondan sonra. Tamam. Ee, burada ne var burada? Ee, anne yirmi dokuz yaşındaymış. Ne zaman? Doğduğu zaman. O zaman biz iki bin sekizden yirmi dokuzu çıkartırsak annenin ne zaman doğduğunu bulabiliriz.
Baba.
sekizden dokuz çıkmaz. Onun için ta şuradan bir onluk alacağız. Burası bir olur. on olur.
öğretmenim ben de öyle
Acele etme İzgi. Burası dokuz olur. Burası on olur. Tekrar bir onluk aldık. Buraya verdik. Burası on sekiz olur. on sekizden dokuz çıktı. dokuz. dokuzdan iki çıktı. yedi, dokuz, bir. Bu kim? Annenin doğum tarihi. Bunu bulduk. Peki e, annenin, anne doğduğunda, annem doğduğunda diyor ki anneannem otuz iki yaşındaydı diyor. O zaman bundan bir otuz iki daha çıkartırsak biz neyi bulabiliriz? Anneannenin doğduğu yılı buluruz.
O zaman yedi, dört, dokuz, bir. Anne, anneanne bin dokuz yüz kırk yedi yılında doğmuştur deriz. Evet.
Bir dakika benim hemen yazayım. iki bin sekizden yirmi dokuz çıkar. on dokuz yetmiş dokuz. Tamam öğretmenim.
Evet.
Öğretmenim, aslında ben belki şöyle yap, yanlış yapacakmışım.
Söyle İzgi.
iki bin sekizden ben e, anneannenin yaşını çıkartacaktım.
Orada anneannenin yaşı da önce anneannenin yaşını hesaplaman lazım. otuz iki ile yirmi dokuzu toplayacaksın orada. Çünkü anneannenin yaşı burada otuz iki, anne doğduğu zaman.
İşte öyle yapacaktım.
O zaman burası e, şöyle olur.
Sonra da iki bin sekizden çıkartacaktım.
Yani o zaman ne olacaktı sorumuz? E, şu ikisini toplarsan altmış bir yapar değil mi?
Evet.
yirmi dokuz artı otuz iki altmış bir yapar. Anneanne altmış bir yaşında. iki bin sekizden altmış bir çıkartırsak yine bunu bulmamız lazım. sekizden bir çıktı yedi. Şurası on olur. dört olur. Burası dokuz olur. Burası bir olur. dokuz, bir. bin dokuz yüz kırk yedi diye de bulabiliriz.
Öyle yapacaktım işte öğretmenim.
Aa!
Tamam. Evet, devam edelim.
So- yanlış olduğunu düşündüm ama
Yani işlem doğru. Yine yanlış yok. Tamam. Devam edelim.
tamam.
Diğer soruya bakalım. Sevilay'ın doksan dört lirası, Yusuf'un yüz otuz altı lirası vardır. Yusuf, Sevilay'a kaç lira verirse ikisinin paraları eşit olur. bir lira verse olmaz. iki lira verse yine olmaz değil mi? Şimdi nasıl hesaplayacağız bunu? Bence şöyle yapalım ya, en basitçe. İkisinin paralarını bir araya getirelim. Sonra eşit olarak paylaştıralım.
Sonra ikiye böleriz.
Değil mi?
İki kişi oldukları için ikiye böleriz öğretmenim.
İki kişi olduğu için eşit olarak paylaştırırız. Birine düşen parayı eşit, her ikisine düşen parayı eşitlemiş oluruz. O zaman Yusuf'un Sevilay'a ne kadar vereceğini oradan bulabiliriz değil mi? yüz otuz altı lirada aradaki fark çıkacak çünkü eşitlendiği zaman. Toplayalım ikisini. doksan dört ile yüz otuz altıyı topluyoruz. on elde bir on, on üç elde bir, iki. İkisinin parası iki yüz otuz liraymış. Bunu ikiye bölersek ne çıkar? Şunu bölersek on beş, bunu bölersek yüz, yüz on beş lira tutar değil mi?
Bir dakika öğretmenim.
Ne oldu? Ee, yüz on beş liraymış her birine düşen para. Değil mi?
Öğretmenim yüz otuz altıdan da e, yüz on beş çıkarırız.
yüz otuz altı, yüz otuz altıdan da e, on beşi çıkar, yüz on beşi çıkartırsak bir, iki, sıfır. yirmi bir lira verirse ikisinin parası da eşitlenmiş olur.
Evet, devam edelim. Diğer soruya bakalım. İki pirinç çuvalının birinde kırk sekiz kilogram, diğerinde otuz beş kilogram pirinç vardır.
on dokuz pirinçle beş tane.
Çuvallardaki toplam pirincin yetmiş beş kilogramı satılırsa geriye kaç kilogram pirinç kalır? Geriye,
Öğretmenim kırk sekiz ile otuz beşi toplayıp yetmiş beş çıkaracağız.
Ay.
tamam öyle yapıyoruz zaten. Aslında şöyle de yapabiliriz ya. Kayra. Şey, Okan, Okan mı söyledi?
Evet öğretmenim Okan.
Evet öğretmenim ben söyleyeyim.
Ee, şöyle yapsak ne olur? kırk sekizden otuz beşi çıkarsak da bulabilir miyiz?
Ee, kırk sekizden otuz beşi çıkarsak
on üç kilogram.
Bilmiyorum öğretmenim.
Yapalım, ikisini de yapalım. Okan'ın dediğini de yapalım. on üç buluruz aslında. kırk sekizde otuz beşi topluyoruz.
sekizden yetmiş beşi toplayıp otuz beşi çıkarsak ne olur acaba? O da mı olur ki?
Toplayalım. on üç elde bir. seksen üç mü yapıyor?
Yani evet öğretmenim.
seksen üç, sekiz doğru. on üç olmayacak. Daha düşük olacak sayımız. on üçten beş çıktı. sekiz. Ama burada bir yanlışlık var ya.
sıfır.
Şurada kırk sekizde otuz beş toplayacağız. Neyse bakalım yapalım. Şu yetmiş olacak. Ha, yetmiş beşi satılırsa diyor. Tamam.
yetmiş sekiz.
sıfır. sekiz kilogram bulunur.
Öğretmenim doğru yapmışız işlemi.
Doğru yapmışız. Benim yaptığımda şurada bir yanlışlık var. Çünkü aradaki fark on üçtür.
Bir dakika.
Ee, on üç olmaz. Yetmiyor. Çünkü otuz beşin iki katı diye düşündüm ben bu yetmiş beş. Ondan dolayı yanlış düşünmüşüm. Burada bu şekilde doğru. Devam edelim şimdi.
otuz beşin iki katı.
yetmiş yapar.
Evet öğretmenim yapmış.
yetmişin e, olduğu için o şekilde şu beşi hesap etmedik.
Ona da beş ekleyin öğretmenim. Ne bulduysa.
Evet, yine beş çıkarmamız lazımdı.
Öyle olacak.
Evet, sekiz kilogram.
Öğretmenim bu son ders mi?
Hayır.
Bir ders daha var.
Ders daha var. Ee, bir sürücü bin kilometrelik yolun önce üç yüz yirmi altı sonra iki yüz elli yedi kilometresini gitti. Sürücünün geriye kaç kilometre yolu kaldı? Gittikleri yolları toplarız. Sonra toplam yoldan bulunan yolu gittiği yolu çıkartırız. Ya da isterseniz binden önce üç yüz yirmi altı çıkarın. Sonra bulduğunuz sayıdan iki yüz elli yedi çıkarın. Yine aynı sonuca ulaşırsınız. Evet, önce üç yüz yirmi altı ile iki yüz elli yediyi toplayalım. on bir, on üç eder. Elde bir, yedi, sekiz, beş. beş yüz seksen üç kilometresini gittiğine göre buradan beş yüz seksen üçü çıkartalım.
beş yüz seksen.
Yalnız o ses gelmesin oradan.
Öğretmenim Okan şarkı söylüyor.
Okan,
O söylüyor öğretmenim.
ses ol biraz. Evet, tabii onlu şuradan alacağız. Şuraya getireceğiz. Burası on olacak. Önce buraya aldığımızda burası on olur. Buradan aldık mı dokuz olur. Burası on olur. Buradan bir onluk alıyoruz. dokuz olur. yedi, bir, dört.
dört yüz on yedi kilometrelik yolu kalmış deriz. Cevabı açalım. E, şimdi e, bir ara verelim. E, aradan sonra e, derse devam edelim. Bu kaldığımız yerden.
Bay bay öğretmenim.
Bay bay.
Bibi.
Görüşürüz.
Bibi.